Selam millet. Haberleri duydunuz mu? Şişkinlik sadece rahatsız edici değil, daha ciddi bir şeyin işareti olabilir. Hepimiz yaşadık, yemekten sonra rahatsız edici bir şişkinlik hissi. Peki şişkinlik ne zaman can sıkıcı olmaktan çıkıp alarm verici hale geliyor? Eğer şişkinliğiniz haftalarca devam ediyorsa, vücudunuzu dinleme zamanı gelmiş olabilir. Sürekli şişkinlik I B S, gıda intoleransı veya daha ciddi bir şey gibi altta yatan sorunların sinyalini verebilir. Peki ne zaman endişelenmeliyiz? Şişkinlikle birlikte şiddetli ağrı, kilo kaybı veya tuvalet alışkanlıklarınızda değişiklikler varsa bir doktorla konuşma zamanı. Unutmayın, sağlığınız her şeyden önemli. Bu arada yavaş yemek yemeyi, gazlı içeceklerden kaçınmayı ve tetikleyici olabilecek herhangi bir şeyi tespit etmek için bir yemek günlüğü tutmayı deneyin. Bağırsaklarınız size teşekkür edecek. Meraklı kalın, sağlıklı kalın.